Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Mardin Nusaybin'den sesleniyoruz. Özellikle yatırımcılarımızı ziyaret ediyoruz ve bu anlamda gerçekten siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağımız bir isim var yanımızda. Kahraman Güzeloğlu var.
Kahraman Güzeloğlu 1995'ten bu yana plastik sektöründe. Ben burada doğup büyüdüm. Bölgemi seviyorum. Bölgenin kalkınmasını çok istiyorum.
Aynı zamanda diğer iş adamlarımıza ve yatırımcılarımıza buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kendi bölgelerinde yatırım yapmalarını ben tavsiye ediyorum.
Neden?
Genelde başka bölgelerde yatırım yapıyorlar. Bizim burada Mardin'e, Nusaybin'e, bölgemize yatırım yapmalarını ben daha doğru buluyorum. Yatırımlarını başka bölgelerde yaptıklarında ben onu yanlış buluyorum. Devletimiz olarak da bize her türlü teşviği, imkanı bize sunuyor zaten.
Nasıl bir sistem üzerinde çalışıyorsunuz? Burada ne üretiyorsunuz? Bu üretimleri nasıl yapıyorsunuz? Biraz bunlar üzerine konuşalım.
CNC makinelerle üretiyoruz. Biz burada üretici firmayız.
Neler üretiyorsunuz efendim?
Kapı, pencere, inşaatın işte gereken PVC bölümlerini hepsini biz burada üretiyoruz.
İnşaat sektörünün aslında inşaat sektörüne hizmet veriyorsunuz bir nebze. Siz olmadan da olmaz kesinlikle. Burada yaptığınız üretimleri nerelerde kullanıyorlar?
Dediğim gibi yani kapı pencere üretimi yapıyoruz. Seri seri bir şekilde temiz CNC hattımız var. Onunla çalışıyoruz. İnsan gücüyle değil, daha hızlı, daha temiz bir şekilde çıkıyor ürünlerimiz.
Üretim aşaması burada nasıl başlıyor ve nasıl son buluyor?
PVC biz ham olarak alıyoruz, işlenmemiş şekilde. Burada dediğim gibi verilen ölçülere göre işleyip o şekilde
Verilen ölçüler. Seri bir üretime başlıyorsunuz burada.
seri bir üretime başlayıp
Daha sonra da
daha sonra da inşaatlara takılıyor.
kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz? Çalışma sisteminizden biraz bahsedelim.
Şu an 22 kişi kadroyla çalışıyorum. Dediğim gibi yani biz burada üretim yapıyoruz. Üretimimizi dediğim gibi hem yurt dışına ihraç ediyoruz. Hem yurt içinde tüm büyük inşaatların işlerini yapıyoruz. Çevre illerde mesela Hakkari'ye, Şırnak merkeze, il ve ilçelere, Mardin'in tüm ilçelerine, Diyarbakır'a.
Talep gelen her yere buradan da.
Tabii ki talep gelen her yere üretim yapıyoruz.
Büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir?
Yani günde şöyle diyeyim size, ortalama burada fabrikada 20 daire, 2000 metre tül profil işliyoruz. Yani 40 veya 80 daireye çıkarmak, daha fazla metre tüle yaymak inşallah tek hedefimiz.
Mardin Nusaybin'deki yolculuğumuzda bizlere Kahraman Güzeloğlu eşlik etti. Yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek efendim. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.